Merhaba, ben Artex. Bu içerikte onuncu Rise of the Tomb Raider içeriğiyle karşınızdayım. En son Jacob'un birliğiyle karşılaşmıştık. Onlara yardım eli uzatmıştık. Oradan devam edeceğiz bugün. Hadi bakalım.
No matter the cost, we'll send the families into the catacombs below. But we have to keep the enemy engaged here, on this side of the valley.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Şimdi ne yapacağız? Ee, şöyle git diyor.
Hello
Dur.
there.
Merhaba. Seninle konuşabiliyoruz değil mi?
How did you find this place? What brought you here?
Bu mu yani konuştuğunuz tek şey? Helal olsun.
I need more wood for the fire.
They needed most of the lumber to repair the guard tower.
Koş.
We'll have to make do with what we have.
Dur. Market market bir şey var mı? Var değil mi?
We never recovered from the Soviets.
Yok.
Lara, I'm sorry if Sophia was less than welcome.
Heh efendim. Önemli değil. Kendince o da haklıydı.
I understand. I'm just glad you were there to vouch for me.
Yani.
My people have spent decades fighting outsiders. It's not an easy habit to break.
Doğrudur. Bunu al.
See if you can lend a hand with the preparations. A little hard work would go a long way towards building trust.
Tamam. Doğru.
I'll see what I can do.
Bakacağım neler yapabilirim diye bakacağım. O kim lan? Sen bendensin değil mi? Aynen. Dur. Bitki. Bu ne? Ee, tahta. Koş.
They will likely come from the air. Jacob is assembling fighters in the upper village to draw their attention there.
Evet.
The children and those too old to fight will be safely hidden in the Acropolis catacombs.
Tamam.
I will go there once things are in hand here.
You said they were heavily armed.
İnşallah.
How can we expect to beat them?
The fight will not be won in open combat.
Yani doğru diyor eleman.
They will hit us hard and fast, and we will take losses.
Sonra
They hope to crush us in their initial assault, but we will turn their eagerness into our advantage.
iyi fikir.
This will be a long engagement. If we hope to survive, we must wear them down slowly, strategically.
Aynen.
We will bleed them from a hundred cuts until they have nothing left.
Hmm.
Only then will we be victorious. For now, we light the fires, warn the others in the valley.
Aynen öyle.
Today, we win by surviving. Gather as much ammunition and supplies as you can.
Tamam.
Hide them in the caves and ruins. When you've completed your duties, rendezvous in the upper village.
Burada şimşek çaktı. Tamam, buluşalım.
Understood?
Anladım, sıkıntı yok.
Yes!
Evet anladık, sıkıntı yok.
Understood.
Tamam, şimdi
Now go.
The Prophet be with you.
Senin de kolay gelsin.
Hello.
Şimdi ekipman toplayalım. Mermi.
Hello.
Merhaba ablacığım, merhaba. Merhaba kardeşim.
These new arrowheads seem
Mermi. Şeyimiz kaç tane var? Bir tane mi var la bitki?
invaders where?
Allah belanı versin, dur.
Should be enough to cut through.
Bitki önemli. Şu ne? Tahta mı bu? Aynen tahta. Dal parçaları işte, tahta aynı şey sayılır. Ee, şimdi şu kampta bir bakayım şeye. Yay.
Trinity being here, the people they're hurting, that's down to me. I led them here.
Yani senin yüzünden mi?
God, it's happening again, isn't it?
Ney lan?
People are suffering because of my actions.
Onu da halledeceğiz.
No. No, you can't think like this, Lara, or you really will drive yourself crazy. Trinity would have found this place sooner or later. At least I have the chance to help stop them, of getting to the divine source first and using it to benefit the world, rather than cause more pain and suffering.
Anana avradını, yaya gel.
Just need to focus. For everyone who's gone before, for everyone I've lost.
Odaklanacağız, sıkıntı yok. Bu mu? Bu mu?
Just keep moving.
Bu daha iyi. Bu daha iyi. Envanter, e, cephane. Becerilere gel. Bir tane beceri puanım var. Öldürücü güç. Bunu ver. Tamam. Ee, silahlar. Silahlar bu. Tamam, bırak. Tamam. Şimdi. Şimdi. Şu şeyi al. Loot'la.
Lara, I could use your help.
Efendim.
Our people are spread thin across the valley.
Tamam, geliyorum. Neredesin?
If you light the signal tower, they'll know that the danger is imminent.
Tamam.
I'll do what I can.
Tamam.
Once the fire is lit, they'll know what to do.
Tamamdır, anladım. Kuledeki sinyal ateşini yak. Ondan önce malzeme toplamam lazım bayağı. Yine mi tahta lan? Bitki yok mu? Geriye gidip bitki bakmam lazım. Bir saniye. Geriye gidip bitki bakmam lazım. Kolay gelsin. Bırak. Ona la. Ha şey. Ee, şişe. Rex niye uluyorsun lan? Uludu demin hayvan.
Are we sure this pine resin will burn?
Greetings.
Yok mu kardeşim bitki? Selamlar kardeş, selamlar. Bitki lazım lan, bir tane var elimde. Ne yapayım ben bir taneyi? Tamam abicim, hadi bir aksiyona girelim artık, sıkıldım. Kaç, on dakika oldu hala aksiyona girmedik. Çabuk. Yürü yürü. Şöyle hop hop. Tamam. Yıkılıyor. Koş. Yıkılmadan. Ha. Tutun. Koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Zıpla. İyi lan, ta anasının nikahından başlatmadı. Şimdi olması lazım. Heh. Tamam. Lan ne oluyorsunuz? Şöyle yana doğru, yana doğru. He he he. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Yıkılmadan. Heh. Tamam. Çık. Bir şey bulduk. Yağ matarası, yeni donanım. Şey mi? Ateşli ok mu? Büyük ihtimalle. Ateşli ok. Tamam. Nereyi yakacağız? Şöyle yana doğru. Tut. Hop hop. Hop. Tut. Çık. Heh, yaktık. Hadi başlasın savaş. Kapışma başlasın.
Thank you, Lara. Our people have been warned.
Bir şey değil.
That should give them time to evacuate. Meet me in the upper village. I'm gathering our forces here.
All right.
Tamamdır. Tamamdır. Tamamdır.
Petrol. Tamam. Bunu nereye şey yapacağız? Şöyle. Yapıştır. Şöyle gideceğiz. Tamam. Hafif makinalı tüfek bileşeni. İkincisi de bulundu. Kolay gelsin. Merhaba.
Jacob, helicopters are headed your way.
Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Tamam geliyorum. Geliyorum tamam. Koşsana Lara. He silahları bırakırız ha. Ko yüz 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 Lara yüz. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Yüz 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 yüz. He he otuz saniye he. Tamam şerefsiz. Koş. <clears throat>
Where is the divine source?
Ne bilelim biz. Lan oru...
Tell me.
Stop! Don't hurt anyone else!
Lan şerefsiz. Sen gel bakayım götün.
Where is it? Wait! Wait! There's a map.
Harita harita.
It will show you the way.
Umarım oyundur.
Okay. Tell me about this atlas.
Şimdi.
Hey.
Şerefsiz. Geber orospu çocuğu. Geber. Geldim yetiştim. Aha pompalı tüfek, Allah razı olsun. Pompalı. Gelin lan buraya. Pompalı benim işim. Siz hayırdır. Şeref aha. Lan o bıçağı alır senin. Bir tarafına. Al kafana. Ye orospu çocuğu. Pezevenk. Gel bakayım. Gel. Gel gel. Senin götüne soktum bu baltayı, bekle. Zırhın giymiş bir de pezevenk korkak. Geber. Geber. Canlı olur. Ha. Şurada bitki vardı, onu almam lazım. Çabuk. Ha alınmış zaten. Tam koş. Koş Lara, Lara koş. Koş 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 koş. Nereye? Oha. Shotgun. Yat lan yere. Geber.
Yani buraya geliyorsun da ben... Geber. Can dol. Geber. Değiştir şarjörü. Oğlum bombana başlatma ha. He, koşanları vurursun ha. Lan bizden miydi o? Ananı avradını, alevli pezevenk gelmiş. Pompalı burada lazım. Pompalıya geç abi.
This is mine.
He he, senin burası aynen. Gülüyor bir de. Mal. Arkanı dönme mal. Öldük. Arkasına geçmem lazımdı.
Stand back. This is mine.
We can't hold this position much longer.
You're not gonna do that again.
Hadi.
We're going to lose the village.
Hadi patlayacak hadi.
It'll take more than that.
Patla artık.
Back there.
Patla lan.
It's gonna blow.
Çabuk.
That all you got?
Geri zekalı, böyle ölürsün işte, götünle patlar tüp. Geri zekalı. Yani geber öyle orospu çocuğu. Pezevenk. Şerefsizler.
We're bugging out. Withdrawing
Ne oldu lan, götünüzde patlar böyle işte saldırı. Dangalaklar. Geri zekalı herifler. Siz kimsiniz lan? Bu kim?
We've been overrun by the natives. Croft is with them.
He.
Several casualties. Men are dead and scattered.
Ne oldu lan göt? He, götün lan. Gerizekalı.
We should have killed her.
He, bok öldürürsünüz.
You have nothing to show for your efforts. Perhaps she'll succeed where you're failing.
I will not fail.
Olacaksın.
Trinity will step in if you do. And you know what that means? I'm expendable. They have no interest in my survival. I need the power of the Source.
He he. Geber git orospu.
And you will have it. Don't lose faith, Anna.
Gebereceksiniz ikiniz de.
God's will. Our success is inevitable.
Please, just find it.
He, vaktin azalıyormuş. Senin vaktin doldu bile gerizekalı.
My time is running.
Gerizekalı. Ne yapıyorsun lan?
I've come so far. I've endured so much.
Ne oluyor oğlum? Kime?
These final barriers you have set before me These sins you have forced me to commit, they must have a purpose. Only you can show me the way. Grant me strength to continue for her, for you, for Trinity. Please, show me the way.
Eli kanıyor lan.
Then blood it shall be.
Hayırlısı. Bu adam da ölecek. Hepiniz öleceksiniz. Şerefsizler. Kaç tane kayıp verdik lan? Ne oldu Jacob, saydınız mı? Kaç ölü var? Kalk kalk. Kalk dostum kalk.
Stay with me. Stay with me.
Ölme o dostum, ölme. Ölme ölme.
I'm sorry.
Our duty.
Evet.
It's never been easy.
Aynen.
I understand what it's like to lose people. Trinity won't stop, will they?
I doubt it.
Durmayacak.
They have many resources.
Bizim de var lan.
And the Atlas.
It's an ancient map to the old city. But Trinity won't find it at that tower.
Hmm.
Many of my people live in those ruins. They won't be prepared for what's coming.
Aynen öyle. Hiç fikirleri yok.
I can help them, Jacob.
Ney?
Will you do this for us? Or for that which you seek?
İkisi de.
Right now, they're one and the same.
Aynen öyle.
I'll be back with reinforcements after I've tended to the wounded.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yes.
I need bandages.
What is it?
Kaydetti mi?
In bad shape, Jacob.
Etti.
The attack left us in shambles.
Dur. Bir kampa oturak.
We have no one to tend to the apocalypse.
Kuleye giden yolu takip edip bir kampa oturalım da bir şey diyecekse Lara desin.
I know. I'll see to the wounded. We have to get them to
Kamp yok mu?
When that's done, we'll gather anyone still able to fight.
O zaman devam edelim.
What are the physicians?
Şu mermi ha, doluymuş.
Ophir will hold them off.
You're a little unsteady on your feet.
Will they be back?
But you're right.
You'll have to ask them that.
Bu da mı dolu? Bu da dolu. Tabanca da dursun. Ha ha dur dur sandığı aç. Açsana bacım. Heh. Aç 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 aç. Heh. Ne bulduk? Yivli tüfek bileşeni. Birincisi bulunmuş.
Kaydetsin. Bir şey diyor mu Lara? Bir şey diyor musun? Demiyor musun? Tamam.
I wish you could see the view from my tent, Lara. The dig looks so beautiful in the early evening, when the last embers of the sunlight dying upon a good day's work. Then, one by one, the fires are lit, and the smell of roasting meat wafts across the camp.
Hmm.
They tell me that it's guinea pig. I declined it. Roth ate too.
Hmm.
Maybe next time I'll bring you out here too. How did your history test go?
Those were my happiest memories, Dad, being out on the digs with you. Especially when you gave me my own little plot to excavate. I liked that, feeling that I was part of something important. I aced that test, by the way.
Tamam mı? Bitti mi konuşma? Bir daha oturalım. Bir daha kaydetsin. Bir şey konuşacaksın mı? Ne var la bu çantada? Ne bulduk? Ha, harita güncellendi. Sırlar açığa çıktı. Hayırlısı. Hop tutun. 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 Bırakma. Hop tamam. Koş. Koş Lara koş. Akropolis'e giden yol. Bir yol bul. Akropolis. Tavuk ne arıyor la burada? Kartal mı lan o? Yok, baykuş herhalde. Çık bakayım tavuk ha.
Jacob, it's a mess up here. There's no sign of the people.
<clears throat> Aynen, hiç iz yok.
Sophia might have taken them into the catacombs beneath the tower. But I've lost contact with her.
Tamam, oraya mı bakacağım? Doğrudur.
All right, I'll look for her there.
Bakacağım ona, sıkıntı yok.
We're almost done evacuating the wounded here. I'll join you soon.
Tamam. Ama bitki al. İyileştirme bitkisi. Tamam şimdi. Aha, kutu var. Onu da lootlayalım. Bir tane parça bir tane parçadır. Çık bakayım. Buralarda bir şey yok. Yürü. Evet, ben burada içeriği bitireyim en iyisi. Bayağı uzun oldu çünkü. Evet, bu içerikten bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.